Kocaeli'nin Gebze ilçesinde yirmi dokuz Ekim sabahı yedi katlı Arslan Apartmanı aniden yıkıldı. Sabah sularında meydana gelen yıkım sonrası Bilir ailesinin dört ferdi enkazda kalarak hayatını kaybetti. Yıkım sonrası bölgeye gelen Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu ve Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın yıkımın sebebinin bir hafta içerisinde açıklanacağını ifade etmişti. Aradan bir ayı uzun bir süre geçmesine rağmen yıkıma sebep olan bilirkişi raporu halen açıklamadı. Bölge sakinleri yıkımın sebebini merak ederken görmüş olduğunuz muhitte yirmi bir adet binanın yıkımına karar verildi. Bölge sakinleri bugün buraya gelerek duruma tepki gösterecek. Bundan yaklaşık bir aydan uzun bir süre önce bir sabah Gebze'de bulunduğumuz arkadaki bina aniden yıkıldı. dört kişi e, yıkım sonrası hayatını kaybetti.
Evet.
E, yıkım sonrasında bir hafta içerisinde aşağı yukarı raporların açıklanacağı söyledi yıkım sebebi. Ama bir ay geçti, henüz e, raporlar açıklanmadı. Siz de bu bölgede oturuyorsunuz, e, bu bölgenin vatandaşısınız. Neler düşünüyorsunuz? Yani sebep olarak ne olmuş olabilir? Siz de raporları bekliyor musunuz? Sebebini merak ediyor musunuz?
E, raporları bekliyorum. E, raporlar açıklandı aslında. Bura zemin kaynaklı dediler buraya. Toprak kayması dediler. Ama şu metronun e, yarattığı titreşimlerden dolayı burada geçen sene bir yaklaşık kırk gün boyunca bomba patladı yer altında. E, metro kazılar için. O zaman bizim ev de hemen şu iki ev yukarıda. Biz bile hissediyorduk sallantılar falan. E, toprak kayması dediler bunun alt zeminine ama şu karşıdaki bina çatladı. Ondan e, iki hafta sonra. O çatlayınca burayı komple etüt yaptılar. E, zemin çalışması yaptılar. Buranın toprağının sıvılaştığını, e, sıvılaştığı için de şu binalar, gördüğünüz binalar hepsinin yıkılma karar verdiler. Şu binalar da dahil hepsi yıkılacak.
Sizin binanız da incelendi mi oturduğunuz daire?
E, bizim binamız bir arka şey olduğu için, sokak olduğu için yanına kadar geldiler ama bizim binanın incelenmedi. Ama bu caddedeki bütün binalar incelendi. Yerler e, radarla tespit edildi, yumuşaklığı falan. Ondan sonra e, kolonları şuradaki binayı görebilirsiniz. Kolonlarını kesip e, demir kontrolü yaptılar. O yüzden o hasarlı e, dedikleri bütün binaları kapattılar. E, şu anda hepsinin yıkım kararı verilmiş. Zaten polis etrafını çevirmiş. E, zemin dediler. Buranın şey kaynağı zemin yumuşaklığından dolayı dediler. Bir de dar bir yapı yüksekti. Ondan dediler. E, başka da bir şey duymadık yani. Ama yani şey yapıyorlar hani güvenliği almışlar, yıkacaklar diye biliyoruz.
Efendim te- tedirgin olma tedirginiz. E, çünkü binaların yanından geçerken bile korkuyoruz ki hangisi üzerimize yıkılacak. Fakat E, süs pus oldu, yani sustular. E, gerekçe büyük ihtimal e, metronun geçişinden kaynaklıydı. E, fakat dediler ki yok dere yatağıymış, şuymuş, buymuş. Öyle konuşmalarla atıştırdılar. Fakat e, şu anda halk tedirgin. Şu an ben bile oradan geçeceğim şu anda. Fakat hangi bina üzerime gelecek diye korkuyorum.
Bina yıkımından bir süre sonra e, muhitteki bütün binalarda tarama yapıldığı ifade edildi. Hepsinde testler yapıldığı ifade edildi. Sizin oturduğunuz binada e, test yapıldı mı ya da yetkililer falan size bir iletişime geçti mi?
E, ben
Oturduğunuz binayla ilgili size bilgi verildi mi?
Ben buraya biraz uzak kalıyorum. E, fakat buradaki e, binalardan test yapıldığını söylediler. E, yüzde doksan dokuz metro çalışmasından kaynaklı olduğu herkes söylüyor.
Şunu söyleyebilirim, bayağı bir süre bir cevap alınamadı gerçekten. Ama geçtiğimiz hafta bir toplantı yapıldı. Orada bu yirmi bir binanın on yedisinin yıkım kararı oldu. Bizim binada resmi olarak ilk defa o zaman bize tebliğ edilmiş oldu. Dolayısıyla biz de şu anda taşınma sürecini başlatmış olduk. Yakınlarda tabii kiralar vesaire fahiş arttı, şeyler oldu, bunları da gördük. Ama bulduk bir yer. Yakın, şurada üç yüz metre kadar ileride, oraya bugün itibariyle taşınma sürecimizi başlatmış olduk. Olmadı. Zemin çalışması, etüt şeyinin sonuçlarının henüz çıkmadığı söylendi. Dolayısıyla ama on yedi bina için hani binanın riskli olduğu açıklaması yapıldı ama dört tane artı bina içinde zemin etüdünün sonucuna göre konu açıklama yapılacağı belirtildi.
Öncelikle ilk önce Aslan Apartmanı'nda ölen kardeşlerimize, bacılarımıza Allah rahmet eylesin. Allah tasarruf etsin. Ee, biz bu, ben elli sene bu Gebze'de oturuyorum. elli sene bu Sapat'ta oturuyorum. Bu metro yapılırken biz söyledik. Yani burada metro uygun değildir. Neticede biz de burada oturunca gidin şu yıldız cam var. O camda meydan var. O meydanı boşaltın. Oraya yapın. Anlıyorsun? Hem burada buradaki esnaf da şey olmasın, mağdur olmasın. Dediler yok olmaz dediler. Ve buraya bu metroyu yaptılar. Evet yaptılar. Güzel yaptılar. Teşekkür ediyoruz hizmete. Şurada bir Aslan Apartmanı vardı. Aslan Apartmanı yapılırken ben belediyeye gittim ben. Belediyeye gittim. Dedim ki arkadaşım siz bu belediye neye göre bu binaya dedim ruhsat verdiniz kırk beş metrekareye. Bu kırk beş metrekare bina yirmi metre yükseklik. Bu bina çöker zaman dedim ben. Bir zaman bu bina çökecek dedim ben. Ta o zaman söyledim ben. Bana güldüler. Bundan üç ay önce yine aynı şurada konuşurken dedim ki bir ufak bir şey olsa bu bina çökecek dedim ben. Ve bina çöktü. Sebebi dersen ben çocukken burada kuyular var. Büyük kuyular vardı. Biz bu büyük kuyularda su çekerdik mahalleye. O zaman mahallelerde her evde su yoktu. E, e, is, iski yoktu, iski falan. Biz su çekerdik ve bu su mahallelerde bu kuyular o mahalleden beslenirdi. Ve bu metro yapıldı. Yapılırken de orada her gün su boşaltılıyordu. Her gün. Her gün su boşaltılıyordu. Tonlarca su boşaltılıyordu ve kimse de bir şey demiyorlardı. E, sen metro yaptın. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Güzel bir hizmetler. Ama bu suyun yönünü değiştirmişse eğer, su yönünü değiştirince bina altına gitmiştir belki de ve o da zarar görmüştür. Gel gelelim bu binalara. Evet bu binalar çürük olabilir. Madem çürükse sen niye zamanda bu binalara imar affı verdin sen o zaman? Madem çürükse al şurada yeni bina yapıldı. Niye iskan verdin o zaman? Şurada ileride yeni bina vardı. Yeni bir iskan verdin. Kardeşim bir bekleyin diye. Bekleyin. Bu bizim metromuz çıksın ortaya. Ondan sonra verelim deyin. İkincisi dünyada ilk defa metro bin sekiz yüz kırkta İngiltere'de yapıldı. bin sekiz yüz kırkta.
Bu yapılınca İngiltere'de yapılan metroda sağından solunda önünde arkası altmış metre boşaltıldı. altmış metre boşaltıldı. Sayın İbrahim Karaosmanoğlu AK Parti'nin kendisi. Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Buraya ilk metro yapıldığı zaman, buraya tabela asıldığı zaman İbrahim Karaosmanoğlu Bey on bir metre yeri istimlak etmişti. on bir dönüm yeri. Hani bura boşaltılacak ve şu arkada bazı yerlere de bazı yerlere de ücretini verdi, boşalttırdı. İbrahim Bey belediye adayı olmadı ya da yapmadılar tabii. Onlar kendi şeyleri bilemez tabii. Ondan sonra gelen Tayyip Bey geldi. Hemen içeri kapattılar bu işleri. Yani İbrahim Bey aptal mıydı acaba? Buraya on bir dönüm boşalttı da onlar boşaltmadılar. İkincisi en alçak metro yer altında kırk metreden gider. kırk metre. Niye bunlar peki yirmi altı metreden gittiler? Hani bu da bir soru işareti. Yani bu da bir soru işareti.
Peki raporların açıklanmaması neye bağlıyorsun?
Ya, ya rapor, rapor veren de benim, açıklayan da benim. Buna ne olacak? Yani ben bu cebimde alacağım, ha bu cebimde tespih koydum. Ne farkı? Bir şey var mı? Benim elimde, benim elimde. Sen bir devletsin ya. Devlet halkın önüne gider. Bak devlet halkın önünde gider yani. Sen bir devlet, eski bir devlet baba kavramı vardı Türkiye'de. Ama şimdi devlet baba kavramı yok.
Fatma abla, bunu daha koyacak mısın bir şey? Gökay gelsin ya.